Beta HCG bizim ne zaman işimize yarıyor? Bir kere gebelik tanısını koymak için. Ama tabii ki zaten ultrasonografide gebelik kesesini görmüşsek ve adeti gecikmişse beta HCG'ye gerek bile yok. Henüz daha gebelik kesesini göremediğimiz dönemde seri beta HCG ölçümleriyle 2 günde bir, 3 günde bir, 2 günde bir işte en az %60 artışını bekleriz. Acaba gebelik yolunda ilerliyor mu ona bakarız veya dış gebelik şüphesi var mı ona bakarız. Çünkü dış gebelik şüphesinde o %60'lık artışlar olmaz. Ve de belli bir beta HCG seviyesine rağmen gebelik kesesi rahim içinde gözükmez. Yani beta HCG'nin en önemli fonksiyonlarından bir tanesi gebelik kesesi görülene kadar acaba gebeliğin sağlıklı ilerleyip ilerlemediğini değerlendirmek. Bu arada rahim içinde olup da sağlıklı ilerlemeyen bir gebelik de söz konusu olabilir. Dış gebelik yönünde bir ilerleme de söz konusu olabilir. Bunların ikisi de genelde aynı beta HCG artışı bulgusunu verir. Yani 2 günde bir, 3 günde bir %60'ın daha altında artışlar. Buna ek olarak son yıllarda progesteron dediğimiz bir hormon ölçümünü de genelde beta HCG incelemesine ekliyoruz. Bu da bize gebeliğin rahim içinde sağlıklı yerleşip yerleşmediğini, gebeliğin sağlıklı ilerleyip ilerlemediğini yardımcı bir araç olarak gösteren bir şey. Beta HCG ve progesteron beraberce değerlendirildiği zaman henüz daha gebelik kesesini görmediğimiz bir aşamada anne adayına işte bebek gayet sağlıklı, o işte gebelik kesesinde görmemize şu kadar var diye söyleyebiliyoruz. Bunun dışında beta HCG'nin diğer bir fonksiyonu da eğer çok yüksek çıkarsa acaba ikiz gebelik veya daha diğer çoğul gebelik şekilleri veya anormal bir gebelik olan mol gebeliği dediğimiz şeyden de şüphelenmemizi sağlayabilir. Beta HCG eğer beklenenden çok yüksek çıkarsa. Beta HCG'nin bize yani sonuç itibariyle en büyük faydası henüz daha gebelik kesesi görülemeyen aşamada gebelik hakkında bir anlamda ön bilgi vermek.